Alan alan alan.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Çok enerjik başladım, evet. Bugün YASİNKILIÇI ile Roblox oynuyoruz ve labirent yapacağız dedim. Ne oldu da bir şey düştü orada. Vallahi bir şey düştü Yasin. Hoş geldin Yasin anam.
Hoş bulduk kanka. Ne yapıyorsun? Tekrardan.
Evet arkadaşlar, bugün YASİNKILIÇI ile birlikte Among Us çekiyoruz. Ay ne Among Us, Among Us'a sardım hemen. Among Us diyorum, şey çekiyoruz arkadaşlar. Nasıl zıplanıyordu bunda?
Roblox.
Aynen, Roblox çekiyoruz. Hadi başlayalım. Bir tane parkur oyunu. Anam yine düştüm hemen. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bilgisayardan oynadığım için çok tehlikeli biraz.
Arkadaşlar bu videonun devamı sizlerden 15 like bekliyoruz.
Aynen. 15 like atın. Tamam, burayı tamamladık. Güzel.
Geçen video 14 like gelmiş ve 2 izlenmedi.
Yasin. Ben yalnız acemiyim. Ben yalnız acemiyim.
Yani,
Çok iyi.
kanka buralar biraz zor, ben güzel gidiyorum.
Ah. Sen telefondan oynuyorsun. Biz bilgisayardan oynuyoruz.
Çoktan oğlum bilgisayardan daha kolay lan.
Nasıl kolay oğlum, ben zorlanıyorum. Şeyden de olabilir. İlk defa oynuyorum ya.
Ha, evet olabilir. Ben seni görüyorum lan, buradasın.
Aslında ben bu parkuru bitirmiştim. Anam vallahi düşeceğim.
Seni bekliyorum ben. Oğlum çok kolay lan.
Ay düştüm lan.
Hah iyi. Geliyor. Abi ya tam sonda düştün ha.
Bekle seni. Vallahi.
Vay be, şansımıza tükürek.
<laughs>
Evet Eren geliyor. Daha haber. Hadi hadi sonda da ölürsen çüş derim lan.
Omni diye ses geliyor ya. Arkadaşlar ben Roblox'ta çok acemiyim.
Arkadaşlar çok... Oğlum bu parkurlar kolay mı yoksa ben mi güzel oynuyorum lan?
Ay düştüm yine ya. Abi.
Ben Roblox'ta çünkü zorlanıyorum.
Abi. Ben neden düşüyorum ya?
Oğlum şuradasın lan, nereye gidiyorsun?
Ha ben yanlış ters yere gidiyorum. Evet.
He lan sen nereye gidiyorsun?
Karıştı ortalık.
Üçgen.
Ben nereye gideceğim şimdi?
Yalnız bu parkur çok... Oo, bu parkur biraz zor he. Zor biter bu.
Ben bunu telefona bitirdim bu parkuru ben.
Arkadaşlar bu videonun herhalde seri olacak. Çünkü bu parkur bitmesine daha çok var.
Aynen. Ay vallahi düşüyordum.
Gel kanka.
Bug'a girdi Roblox.
Yok kanka bazen oluyor öyle şeyler.
Anam.
Oha birisi aşağı düştü lan.
Bug'a girdi. Ben bunu bitirdim zaten Yasin. Ama seninle birlikte de oynamak istedim. Yay.
Hadi bakalım.
Bu
Aa.
parkuru yapana helal olsun.
Gel kanka buradan gidiyoruz. Aa buradan gidiyoruz. Oha ikiden gidiyoruz lan. Şuradan gidebiliyor muyuz? Oo. Bakayım. Aldı be.
Düştü. Bence yeşilden gidecek.
Efsane git.
Aa vallahi yeşilden gitti. En son da yeşilden gidiyor.
En son sen buldun lan. Aa beni geçti lan.
Aa ağaç var burada. Hemen ağaca tırmanalım. Ne güzel de tırmanıyor.
Oo. Gıdı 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 gıdı. O sen de geldin. Hop.
Burası kolaydı biraz.
Arkadaşlar like atın. Aa! Korktum.
Lan düşeceğim. Vallahi düşecektim he. Vallahi düşecektim az kalsın. Ah.
Lan sen önüme çıkıyorsun diye korktum bir an.
Ne kadar bahtsız adam ben.
Aa geldim.
Birisi en yukarıdan düştü.
Burası nasıl bir yer? İyi burası kolaymış.
Allah. Arkadaşlar vallahi acemiyim ben ya.
Hop.
Heh, ana ben burada yandım. Ben burada çok fena yandım. Ben burayı nasıl geçeceğim?
Nerede?
Aa geçtim bir tanesini.
Burası kolay kanka.
O... Abi ya çok zor.
Kanka orası. Zıplasan yeter. Oğlum ben çok...
Vallahi çok zor.
Oğlum ben nerelere geldim lan lollipoplara. Ben lollipoplara geldim.
Sallama. Oğlum sen telefondan oynuyorsun. Biz
Seni bakıyorum bak.
bilgisayardan oynuyoruz.
Oğlum bilgisayardan daha kolay lan.
Nasıl kolay? Ben çok zorlanıyorum.
Ama sen yeni oynuyorsun ya.
Aha geçtim.
O yüzden zorlanıyorsun sen.
Vallahi geçtim. Ha geçtim ben.
Ay geçtin he adam. Hadi ben...
Vallahi geçtim.
Hadi kanka yaklaştın hadi hadi. Seni bekliyorum.
Lan. Vallahi ölecektim. Lan ya hayır ya.
Nasıl becerdin lan bunu?
Bilmiyorum ki.
Lan! Öldüm. Bakayım. Evet kanka oradasın.
Oh, Roblox bana girdi.
Oha.
Havada durdum.
Ne lan düşüyordun lan az daha.
Ha işte havada durdum ben.
Lollipoplar kolay kanka.
Aa, onu da yapamazsam benim adım Eren olmasın. Ha vallahi yapamadım.
Ne oha lan nasıl yapamıyorsun oğlum, çok kolay lan.
Aha gidiyor. Lan! Oha!
Ne oldu?
Nasıl durdun lan orada? <laughs> Asla düşüyordun he.
Ben de Roblox baklı. Lan!
<laughs> Oha!
Burada millete sallarım herhalde. Ne yapacağım?
Ah be, orada tırmanma olsaydı iyiydi.
Ya abi neden düşüyor benim yere ya?
Aa, buraya yine yukarı.
Ay yanlışlıkla yapıyorum. Ay ay ay. Abi Roblox bana göre bir oyun değil ya. Vallahi ya.
Arkadaşlar çok komik oluyor şu an.
Videoyu durdurdum şu anda.
Eren
Aa durdurmamışım. Devam ediyor lan. Doğru. Hayır bak yine düştüm. Abi ya. Üf.
Lan!
Manyak mıyım neyim ben?
Oğlum ya şurayı yenemiyorsan yuh ya.
Oğlum bilgisayardan oynuyorum ben, çok zor. Vallahi acemiyim ben ya. Acemi bile değil. Onun da altı. Aha.
Aha geçti.
Hele şükür. Sen neredesin lan?
Aha şurada bak zıplıyorum.
Ha gördüm.
Buradan yukarıya çıkıyoruz kanka.
Hayır ya. Üf. Tamam çık. Kayıt devam ediyor Yasin de.
Hadi iyi günler.
Abi geçemiyorum. Vallahi geçemiyorum. Aa, ya sonunda yandı.
Aa!
Aa vallahi geçtim. Yasin 15 like bekliyorduk değil mi?
Ama şu an güzel gidiyorsun aslında.
Yasin 15 like bekliyorduk değil mi?
Evet. Evet.
Arkadaşlar vallahi çok zor bu.
Kanka buralar biraz daha zor he. Sen buraları biraz...
Aa! Atla gitsin ya.
Her videoda Roblox'ta ben
He? Hadi ağacı az kaldı. Ağacı az kaldı.
Her videoda ben zorlanıyorum. Bu sefer sen zorlanıyorsun.
Ya abi bu ne ya?
Ha seni görüyorum lan. Ya bu ne ya? Bir geçemiyor ya.
<laughs> Aa vallahi geçtim.
<laughs>
Vallahi geçtim. Hop tırmanalım ağacı.
Roblox'un geçeyim ya. Hadi bakalım.
Neredesin sen?
Kırmızı deliklerden geç kanka.
Onu biliyorum. O kadar da cahil değiliz.
Ya olduğun için söyledim ki zaten.
O Roblox bana girdi. Aa siyah yerden yürüdüm. Vallahi siyah yerden yürüdüm, yanmadım.
İyi.
Abi oha. Sen neredesin?
Onun <laughs>
Arkadaşlar vallahi çok zor. Vallahi çok zor ya.
Mert bir tane resim atmış kanalına. Kanalına resim yap. Arkadaşlar şu an ben oyun yüzünden yeni
Anam yine düştüm. Arkadaşlar en psikopat parkur bu bence.
gerçekten. Sen neredesin kanka?
Ben mor bir tane çapraz çubuklar var. Onların üstünden zıplıyor.
Hı. Ben de seninle yaklaştım. Eski yaptıklarımızın yanına geldim.
Güzel. Şimdi ağaçtan çıkma zamanı. Çıktık.
Senin hiç geçemediğin parkurdayım şu an.
Şimdi şuradayız. Şuraya gel tamam.
Aa, senin geçemediğin parkura geldim lan.
Oho, ben seni geçerim o zaman. Abi ne kadar zor bir oyun.
Aa, geçtim lan, saniyede geçtim lan. Hiç zorlanmadım.
Hayır. Aa vallahi. Ya! Ya abi. Şuraya zıpla. Ana şuraya zıpla. Şuraya zıpla. Çok iyi. Tam burayı da geçtik.
Helal olsun.
Arkadaşlar vallahi hem acemiyim hem elim böyle Roblox oynamaya alışık değil.
Aa, çok güzel gidiyorum lan.
Abi bu ne ya?
Vallahi. Çok iyi gidiyorum lan.
Kim?
Be. Sen yukarıya çıktın mı?
Çıktı.
Ha. Ben de geliyorum. Senin yanına geldim.
Hani la? Hani Yasin Kılıcı nerede?
Neredesin?
Seni görmedim ama.
Ha dur, ben kırmızı, az önce kırmızı şeyler vardı ya.
Ay yine yandım ya.
Cahil cahil de değilim demiştin ya. O kadar cahil değilim demiştin ya, oradayım ben.
He. He. Allah sen bana çok yetişmişsin. <gasps> Hayır.
Cahil değilim dediğin yerdeyim, geçtim şu an. Siyahlı yerlerdeyim. Siyahlılar zor lan. Ha geçtim.
Geçtim. Ana burası en zor bölüm herhalde. Burası en zor yer olabilir.
Bloklarındayım.
Hadi az kaldı. Az kaldı. Buraya kadar geldim. Yanarsam bana yazıklar olsun. Vallahi geçtim. Aa, geçtim. Yasin vallahi geçtim. En de en zorlandığım yeri.
İyi.
Burada slime mı koymuşlar? Ne yapmışlar? Abi.
Aa, sen en yukarıya kadar gelmişsin lan.
Evet. Ne?
Son oluyor.
Ha, tamam. Tamam.
Şu mor bloklardayım ben.
Yasin bu oyunu oynuyor oynuyor IQ'm düştü benim ya. IQ bozucu oyun. Oğlum görünmüyor da herhalde önümde. Tam görünmüyor. Ha, çok iyi. Burada da yanmayayım lütfen.
Aa, senin kalın bloklardayım ben.
Valla.
He.
Hani?
Gerçekten zormuş lan bu kalın bloklar.
Ben baktım göremedim seni.
Ha, şimdi de yuvarlak kalın bloklardayım.
Yok ben orada değilim. Ben biraz daha ilerideyim.
Hı. Yanımda da bir tane büyük bir baldi var.
Ya. Tamam ben oralarda bir yerdeyim. Yok oraların daha da ilerisindeyim ben. Yasin sen çok geridesin.
Oh. Bir de olmasaydım şu anda çok iyi giderdim.
La ay.
Burası nasıl bir yer lan?
Abi neden yanıyor bu ikide bir?
Bunun içinden mi geçmem lazım? Oo, burası çok zor lan.
Aha çok iyi geçtim. Yasin sona yaklaştım ben. Bitirmek üzereyim. Ama burada da yanmam ama ya.
Vay be. Başlarda kötüyüm diyen ama şimdi de çok iyi olan.
Yasin sen benim bir arkamdasın.
He.
Evet. Şu an Players'a baktım. Ben dördüncüyüm, sen beşincisin.
İyi lan.
Ana burası da kolaya benziyor herhalde.
Oğlum ben bunu anlamadım lan, bu ne?
Bitti mi şimdi oyun? Ana zıpladım lan.
Ben bu parkuru hiç anlamadım.
Ha, nasıl zıpladı bu? Hadi be.
Nasıl parkur lan bu?
Ben neredeyim? Aa ben birinciyim Yasin.
Ne lan? Ben göremiyorum.
Vallahi birinciyim ben.
İyi. Allah belanı versin ya.
Ne diyorsun oğlum? En
Oğlum çok zor lan.
kolay yerde yandım deme sakın bana.
Yo, hiç kolay değil. Yani bana çok kolay gelmedi. Ya Allah!
Ben çok kötü bir yerde takıldım şu an.
Allah belasını versin. Ben de ya, ne oğlum ya?
Abi bu ne? Çık bir şeyler yap.
Ya Allah. Nasıl bu biliyor?
Evet, buradan çıkarım ben.
<laughs> Ne?
Ha vallahi çıktım.
Ya abi çok zor.
Ananı satayım.
Oğlum bu nasıl oluyor? Bu nasıl bir parkur?
Ya.
Buradan tırmanıyor.
Ya.
Yasin.
Allah belası.
En başa mı geldin?
Ya.
Ne oldu?
Aa!
Oğlum ne oldu?
Oğlum çok zor bir yer. Vallahi çok zor.
Ben şu an birinciyim.
Yok. Yine tüküreyim.
<laughs> Yasin oğlum ne diyorsun ya?
Sana demiyorum he.
Biliyorum biliyorum da.
Allah abi bu çok...
<laughs> Yasin ne oldu sana?
Oğlum çok zor. Vallahi çok zor. Sen beden dersine girdin mi?
Neredesin sen? Girdim, niye?
Ben giremedim ya.
Oğlum videodayım, neden dersle ilgili konuşuyorum?
Videoda mısın?
Evet.
Niye? Abi vallahi geçemiyorum. Eren.
He.
Oğlum çok zor lan.
Ben bitirmek üzereyim, az kaldı.
Ya bana... Aha.
Arkadaşlar çok az kaldı. Aynen. Bitti. Vallahi bitirdim. Vallahi bitirdim. Vallahi bitirdim Yasin. Seni ne diyorum ben ya? Seni yendim işte. Hayır. Azıcık şurada zıplayayım. Şampiyonluğumu kutlayayım.
Ben
Yeah baby, yeah baby. Bilerekten aşağı attım kendimi. Nasıl olsa yendim. Bak 58 58 58 puanla birinciyim ben.
abi sinir oluyorum ya.
Yes. Oh yeah. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizi sevdim unutmayın. Abone olup like'larınızı da gömçürün. Görüşürüz ben. Yasin görüşürüz de. Ha, Yasin gitmiş.